Bugün Minecraft'ta size asansör yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi artık senin artık bu asansörü yapmana gerek yok kalmadı. Gördüğün gibi bir artık bu asansörü yapmamalısın, onu göstereceğim. Buraya kazıyoruz. Onun birkaç su kovası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bu asansörü yapmayı bırakmanız lazım. Ve tabelaya da böyle bir şey yazacağım. Ve bir şey yazacağım buraya. Buraya artık bu asansörü yapmayı bırakma. Artık bırakma. Bakın arkadaşlar, ben buraya ne yazdım yaptığım bu asansörün yanına. Bakın, artık bu asansörü yapmayı bırakmalısın. Bırakmalısın. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, benim bu sudan yaptığım çirkin asansörü yerine benim çektiğim Minecraft videonun aynısını kullan. Bunu kullan. Bunu kullan. Onun yerine bunu. Birkaç obsidyen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli oyunu açtığımda donuyor. Ve şöyle bir şey yapacağım. Bırakmalısın.
Arkadaşlar bunun için arkadaşlar bu asansörü yapmanızdan yerine bu asansörü kullanın. Bu asansörü kullan. Bunu kullan. Bunun yerine kullan. Ben de zeytin. Evet. Bunu koyuyoruz. Evet. Buraya iskele bloğu koyuyorsunuz. Buraya iskele. Çok güzel yapıyorum, değil mi? Şimdi buraya çukur kazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi asansörümüz tamamlandı. Ve buraya demir kapı koyuyorsunuz. Ve buraya düğme koyuyorsunuz. Buna bastığınızda içeri gidip yüksek katına çıkabilirsiniz. Burası da tamamlanmış olacak. Evet. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadar olsun. Buraya da obsidyen koydum mu video tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.